Ah! Ah! Gözüm. Bir dakika gel. Evet, tamam. Ne yapacağız Fındık Ece? Buraya geldik. Ah. Ben çok kötü düştüm. Ne oluyor ya? Ne yapacağız? Biz buraya attı Dilara. Yani hayalet. Hadi gidelim. Nereye? Onların yanına işte. Diğerlerini kurtaracağız. Tamam. Hadi gidelim. Ah! Ne oluyor? Geçilmiyor. Ne? Ah! Ah, gerçekten de geçilmiyor. Hayır. Biz sadece buraya hapsetmemiş. Bizi buraya kilitlemiş. Buradan kaçamıyoruz yani. Hayır. Gerçekten kaldık burada. Acaba diğerleri ne oldu? Acaba Çimen, Farç onu durdurabilir mi yani Dilara ve Yarasalara? Yani Buse'ye. Bilmem, inşallah başarılar. Biz bir şey yapamayacağız gibi duruyor galiba. Galiba. Bir daha deneyelim, belki açılır. Hiç zannetmiyorum ben, sadece sen dene. Ah! Ah, olmuyor. Gerçekten kaldık burada. Yani ben demiştim zaten. Burada kaldık işte. Of ya, kaldık burada. Üf.
Anladınız mı? Şimdi ona göre davranın. Ve Fındık Ece ile Ayıcık'ın yanına gideceğiz. Bir dakika. Biz çok az kişi değil miyiz? Onları belki bize dönebilirler. Ha evet doğru. O zaman birini çaktırmadan yarasa yapalım. Ya da şöyle yapalım. Dino sen.
Evet.
Senin görevin şey. Bir dakika dur, aklıma bir şey gelecek. Ha tamam. Hayaletlerin yanında kal sen. Sonra da onları hayal etmişsin gibi davran ve onları kandır. Zamanı gelince de ben sana emir vereceğim zaten. O zaman saldırırız.
Ha, peki siz ne olacaksınız o zaman? İki kişi olacaksınız o zaman.
Hayır, birini daha alacağız. Git çabuk Cini'yi yarasa yap. Tamam. Hakikaten beni zaten duymaz bir şey. Siktir. Bindi. Firçikten inlik. Dile binemedi mi? Binlikçi. Gel. Gel bakayım buraya. Nereye bir? Sus bakayım sus. Ey. Ölümüz.
Gerisi öldüm. Gerisiyim. Gideyim Feci'ye gideyim. Gel bakayım kızım ya buraya. Ben sana burada kal diye yarısı yaptım zaten. Burada ben kalacağım sen değil. Neyse üf, neyse ya. Kafam karıştı.
Ne? Üf, neyse. Ne diyor? Ne bir şey. Seni niye yarısı yaptım biliyor musun? Niye? Dünyayı geçirmek için değil mi? Tam o da vardı yani hatırladığım da. Sen, bu büyük ayı ve ben Fındık Ece'yle Ayıcı'nın yanına gideceğiz. Sonunda üçümüz onları yarısı yapacağız. Dino da burada bizi idare edecek. Anladın mı beni?
Anladım. Çok güzelmiş. Günleri kindirmeyeceğin.
Evet. Şimdi gidiyorum. Önce ben gideceğim, sonra Perinaz'ı da getireceğim. Tamam mı?
Tamam. Tamam, çok güzel planmış. Gittiler. Neyse ben de diğerlerini kandırayım. Fındık Ece'yle Ayıcık yarası olacak. Ben de kandıracağım. Ne oluyor, ben de bakayım. Ne konuşuyorsunuz? Bilmem yani Eda şuyla işte Eda şu ya. Dila'yı acaba çimenle ve diğer Fatih'e Fındık Ece ve Ayıcı falan ne yapacak ne düşünüyor. Ha tamam güzelmiş, ben de acaba bir şey yaptırmayayım. Bilmem.
Hah, geldim. Oh, öldük. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bak orada duruyorlar. Bak şurada.
Üf ya. Geçemiyoruz. Ne yapacağız? Bilmem ki. Acaba diğerler ne yaptı?
Şimdi onları öldüreceğiz. Yani öldürmeyeceğiz de. Onlara yarası yapacağız. Tek akıllı diler mi sanıyorsunuz? Bizim de bir kafamız var herhalde. Olmadı. Timim gidelim. Çin'iyi sen arkalarından getir. Biraz plan yapalım. Büyük ayıdan direkt önlerinde al. Çin'i de arkadan gelsin. Ve pat küm. İşte bu. Ben de en son geleyim. Tamam. Önce sen Çin'iye. Sonra ben sana büyük ayı olacak. Timim.
Gidiyorum. Ne yapacağız? Üf. Bilmiyorum ya. Bence biz bu sefer kaybolduk. Yani bu sefer kurtaramayacağız bir şeyleri. Koca adamlarını kurtarmıştık. Oyuncak adının içine karşı da kurtarmıştık. Bu arada ne oldu abi anlamadım. Abi, bir hatırlamıyorum. Gerçi çok fazla ama neyse. Ama bu sefer kurtaramayacağız galiba. Bu sefer kötü bitecek sonu.
Bence de. Kaçtı önce kaçtı ne olmuştu bu arada? Zaten ne olduğunu bile hatırlamıyorum ben. Ben de çok fazla bir şey hatırlamıyorum. Kurtulamıyoruz. Ne yapacağız? Bilmiyorum ya.
Şimdi size bekleme ettim yine.
Ne oluyor be?
Oh! Gelin bakalım. Sizi yarası yapacağım.
Olamaz bir kıya bu yarasaydı. Gel bakalım. Aa, ne oluyor be? Hayır.
Oh, gel. Ha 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 ha. Bir tek akıllı Dilara mı zannediyordunuz? Biz de varız burada. Gelin bakalım.
Hayır. Hayır, hayır, kaç. Tamam kaçıyorum.
Gel bakalım.
Hayır. Aa!
Ah!
Çekilin be. Hayır. Aa! Kaçacağız. Of ya. Annesi gözüm bir şey olmamış. Of ya.
Oh. Sadece kafam değil bedenim de hareket ediyor. Unuttunuz galiba.
Çekil be. Aa!
Ah, ah, kır. Gerçi bir şey kırılacak bir şey değil ya. Neyse. Gel bakalım.
Geliyorsunuz diye birlikte edeceğim söylemiştim size. Ne zaman söyledim be?
İkinizden gizli gizli söyledim gibi. Sen de gel.
Hayır. Bırak beni be. Pis ayı. Kaçıyorum ya. Bırak bırak. Saçlarını döverim seni.
Gel bakalım.
Hayır. Yardım et Fındık Ece. Ben bu yukarı ilgileniyorum be. Bırak beni be. Hayır. Kaçayım. Bırak beni bırak.
Oh, gel bakayım. Oh. Kaçmalarına izin vermeyin. Zaten iki kişiler. Onlarla savaşabiliriz.
Kaçayım. Hayır. Ne yapacağım? Ben saklanayım. Olmaz hayır yardım edemeyeceğim. Hayır yardım et Fındık Ece. Hayır. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Of. Yardım edeyim. O ses ne be? Lütfen. Aa, çıkış. Ne oluyor orada be? Sanki orada hayaletler falan var. Orada hayalet mi var? Salonda. Bu arada ya fare için ya da çimenin sesi. Fare ya da çimenin bir şey oldu galiba. Olamaz lan kurtul. Fare, çimen neyse fare bir şey olursa biz nasıl kurtulacağız? Of ya. Hayır yardım et. Çimeni durduramamışlar. Fareciyi durduramamışlar. Ben gidiyorum. Çıkış. Gitti. Aa, gitti gerçekten. Hı. İnsan çimeni durdurmuşsunuz.
Evet yani bizim elimizden her şeydir, tamam mı? Biz harika yarasalarız. Biz yarasa diyorum ya. Bugün çok kafam karışık. Hayal işte.
Kendini hissetti galiba. Öyle hayalde.
Acaba Dilara'ya Fareci ne yapacak?
Bilmem.
Ne yapacağını çok merak ediyorum. Hemen de gitti ya. Acaba ne oldu? Bu çimen niye gelmiyor?
Bilmem, herhalde Dilara onu da tebrik etmeye gitmiştir herhalde yani.
<laughs> Şimdi size gününüzü göstereceğim. <laughs> Neyse. Ne yapabiliriz ki yani? Sonuçta Dilara gitti. Ondan bir emir almadığımız için yani. Küçük ya. 10 dakikada yoktu. Şimdi tam 10 dakika geldi. Küçük şey. Ne? Ne şimdi ben de birazcık götüm başım kolum kulağım falan sokmuşum da yerde. Çok güzel. Neyse. Uf, benim kafam bir şey oluyor ya bu arada, biraz ağrıdı neyse. Göreceksiniz. Ben de kafam ağrıyor diye bu bir şey yapamayacağım anlamına gelmiyor. Biraz sonra ben de size gününüzü göstereceğim. <laughs> Benim başım ağrıyorsa sizin başınız ağrıyacak. Hem de yarası olarak. Gelin. Acaba ne yapacağız ki?
Sanki bir şey unutmuşuz gibi geliyor bana. Neyi unuttuk sence? Farecik. Farecik. Dilara, Rüya, Kayo. Şey. Onlar falan onlar halletti ama. Lili sen nasıl geldin buraya bu arada?
Bilmem. Dilay beni galiba bu attı. Çok güzel. Farecik bir yapmış koymak hakkında attı. Şimdi Dilay gittikten sonra bir gitti gitmişti herhalde.
Neyse. Bana birazcık yapım hatası gibi geldi neyse. Bir şey unuttuk bence biz.
Dilay acaba bir şey söylesem beni yer. Mesaj söyleyeceğim. Ya şuna gidiyor herhalde. Evet gider.
Sen niye böyle bir garip davranıyorsun Dino? Üf, neyse benim kafam... Farecik neyse tamam. Farecik halloldu. Yani Dilara onu halletmeye gitmiştir herhalde. Çimen zaten biz hallettik onu kesin biliyorum. Fındık Ece ayıcığı unuttuk.
Ay yok canım yok. Dilara sonra onları da halledecekmiş.
Sen niye böyle bir garip davranıyorsun Dino?
Bilmem. Garip mi davranıyorum? Biraz başım ağrıyor ya gerçekten.
Başım mı ağrıyor dedi bu? Bence bugün bir şey var.
Hı, Çıkış. Ah!
O herhalde Dilara Lilliput'u hatırladı ve onu aldı herhalde. Biraz sonra gelir.
Evet. Hayır. Hala burada saklanmak zorundayım. En azından benim yanıma gelmiyorlar. Ama hiç yardım etsem mi? Bence yardım edeyim. Hayır. Çık şunu. Ah.
Ah, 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 ah. Bir tanesi halloldu. İşte budur. Aferin yarasalar. Çoğalıyoruz. Yarasa yarasa yarasa. Fındık Ece gel.
Ne oluyor ya? Olmaz ayıcı. Yarasa yaptılar. Olmaz ayıcık yarası oldu. Hayır. Gelme.
Geliyorsun. Yeri söyleyin gizli kili.
Hayır. Gelmedi. <laughs> Ne oluyor be? Ah, açıldı kapı.
Gel buraya. Hayır.
Şimdi izin vermeyeceğiz lan. Hayır ya. Bırakın kapı açıldı işte, çekil. Farecik. Çıkış. Hayır. Fındık Ece. Çıkış. Ben de geldim. Neredeydin sen? Neyse gidiyoruz. İleri marşına gidiyoruz.
Gel bir geleyim lan.
Aa, Fındık Ece de gelmiş.
Gel bakayım buraya. Gelin.
Gidiyoruz. <laughs> Çok güzelim bir. Hayır. Ortalık kayışıyor. Hayır. Ne oluyor ki? Bırakın onu. Gel bakayım. Çıkış. Koruma kalkanı. Koruma kalkanı. Ay ay. Hayır, ne oluyor? <laughs> Gelin.
<laughs>
Tekrar geldim.
Ay kapı açıldı. Hadi gidelim. Biz de onları yapalım. Gidin lan biriyi. Hayır. Ben gidiyorum. Niye ki? Siz gidin. Ben gidiyorum işte.
Gidin.
<laughs>
Hayır. <laughs> Yarasalar.
Yarasa yarasa. Yarasa. İyisi.
Ayıcık yarasa olmuş. Burada yarasalar mı varmış? Yarasalar da varmış. Evet, yarasalar da vardı. Hayır. Ah, göreceksiniz.
Oh, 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 oh.
Ah. <laughs>